Merhabalar efendim. Bugün Amerikanya'da, <laughs> arkadaşım öyle diyor, o yüzden öyle aklıma geldi. Bugün Amerika'da sizin için bir koronavirüs testi yapacağım. Bakalım burada nasıl yapıyorlar o testi. Onu deneyeceğiz. Umarım sıkıntılı geçmez. Biraz da bilgi vereceğim. Ne yapıyorlar, ne ediyorlar burayla alakalı. Umarım videomuzu beğenirsiniz. İyi seyirler. Evet efendim. Şu anda Pennsylvania eyaletindeyim ve burada sağa dönüşler normalde serbest, kırmızı ışıktaysan eğer. Tabii yol müsaitliği varsa dönebiliyorsun. Fakat orada bir yazı varsa, işte kırmızı ışıkta dönmek yasaktır diye bir yazı varsa o zaman dönemiyorsun, bekliyorsun. Yani o yazının olduğu bir yerdeyim ve şu anda bekliyorum burada. Ancak bu koronavirüs testinden bahsetmek istiyorum size. Nasıl yaptım, nasıl ayarladım hemen ondan bahsedeceğim biraz hızlıca. Şimdi gittim internet sayfasından bir randevu aldım siteden. Sabah erken uyandım bunun için tabii. Sabah 7 gibi falan uyandım ki hani erkenden halledeyim, erkenden bitsin iş diye. Niye bu randevuyu aldım? Niye koronavirüs testi yaptırıyorum? Her ihtimale karşı kontrol ettirmek istiyorum. Daha önce de yaptırmıştım burada. Sana sıra veriyorlar burada. Tamam mı? İşte benim sıram 10.20'de. Onu sabah 10'u 20 geçe. Ben seçtim onu. Yani sabah 10'u 20 geçeyi ben tercih ettim. Erken olsun. Yarın sonuçlanıyor çünkü hemen ertesi gün ya da akşamleyin veriyorlar bunun sonucunu. O da güzel oluyor. Şimdi ne yaptım? Girdim siteye. Bilgileri doldurdum. Onların bir tane uygulaması var. Bu tabii bölgelere göre, ilçelere göre falan veya şehirlere göre değişiyor bu. Ya da eyaletlere göre, artık siz nasıl isimlendirirseniz değişiyor sistem. Benim bulduğum bölgede işte bir web sayfası var. Oraya girdim. Oradan uygulamayı falan indirdim. O sayfaya üye oldum. Bak bunlar çok uzun süren şeyler değil. Böyle hızlıca senden bilgileri alıyorlar. Kaydediyor. Daha sonra rahatlıkla onu getirip uygulayabiliyorsun. Kullanabiliyorsun yani. Daha sonra tekrar ben mesela daha önce olmuştum. Girdim. Hemen kullanıcı adım ve şifremle girdim tekrar. Bütün bilgilerim çıktı ortaya. Oh, niye geliyorsun falan diye bir iki soru daha soruyor tabii sana. Hayırdır, niye böyle bir durumla karşı karşıyayız falan filan. Bunlardan bahsediyorsun. Ben de dedim ki ya sırtım ağrıyor biraz. Ondan bahsettim falan filan. Neyse gidiyorum şimdi. Aldım randevuyu. Orada muhtemelen beklemeyeceğim. Gideceğim, diyeceğim ki selamun aleyküm. Aleyküm selam birader. Ben geldim. Hoş geldin, beş gittim falan derken bir benim geldiğimi anladığı zaman tamam diyecek. Sen misin? He benim. Tamam gir şurada diyecek. Hemen gireceğim oraya. Yaptıracağım. Bakalım ne kadar sürecek. Türkiye'de şu anda özel hastaneler ücretli yapıyordu. Devlet hastanelerinde de Allah muhafaza, Allah düşürmesin diyorum. Yani orada geldiğim zaman biliyorsunuz birkaç ay önce oradaydım. Durumları gördük. Bayağı bir sıkıntılıydı. Bakalım burada durumlar nasıl? Şimdi gidiyorum işte. Aldım randevuyu. Bakalım ne kadar sürecek durum.
Ha böyle, ha böyle yollardan gidiyorum. Ha böyle. Ha böyle, ha böyle. Tabii arkadaşlar. Ha, şurası golf sahası. Burası dünyanın en ünlü golf sahalarından birisiymiş. Ve çok zor bir parkur. Golf oynadığımız için anlıyor musun yani? Bilemeyeceğim artık. En ünlü golf sahalarından birisinin oradan geçiyoruz şu anda. Arkadaşlar burada Amerika'da geçtiğimiz günlerde artık Biden biliyorsunuz başkan oldu burada. Öyle bir havalar, bir edalar, bir bilmem ne falan. İyi gidiyor her şey. Biden işte Trump'tan sonra bayağı geldikten sonra 49 tane falan karar imzalamış ve bu ciddi bir rakam baktığın zaman. Ama tabii herkes Trump'ı kötülerken bir takım kesim onu iyiliyor, iyi işte olumlu şeyler söylüyor. Mesela hiç savaş çıkmadı, hiç asker kaybetmedik, şu oldu, bu oldu bilmem ne falan filan. Ama öte yandan çok daha fazla bir oranda da eleştiri alıyor hala biliyorsunuz. Trump ama gitti hala konuşuyor oradan. Ben yine geleceğim. İşte I'll be back. Film vardı ya Arnold Schwarzenegger'in. Terminator. Ha. O filmdeki gibi I'll be back. Biden kabinesinde 3 tane de Türk var şu anda arkadaşlar. O da güzel bir haber. Bu çok mutluluk verici bir haber. Yani Türkler her yerde olsun. Çünkü o Türkler sayesinde bizim siyasetimiz düzelirse düzelir. Bu İsrailler nasıl yapıyor abi? Nasıl dibinde tutuyor bu kadar Amerika'yı? Bu siyasetle, işte politikayla, lobiyle tutuyor yani. Başka bir şey değil. O yüzden umarım daha güzel olur. Evet, ben yaklaştım. Birazdan oradan açmaya çalışacağım. İnşallah kızmazlar, zılgıt yemem. Her yerde kamerayı görünce böyle bir triplere giriyor ya millet. O yüzden gıcık oluyorum. <laughs> Çok içimden gelmiyor çekmek sonra. Hadi bakalım. İyi seyirler. Evet efendim, şimdi geldim. Hazırlanıp maskemi falan takıp iniyorum. Umarım orada çekmemi sağlarlar. Bakalım ne yapacaklar onu da bilmiyorum. Hadi hayırlısı olsun diyelim. Bakalım serüvene. Umarım bir sıkıntı çıkartmazlar yani. Böyle dışarıda yapıyorlar mevzuyu. Arkadaşlar. Geleceğiz burada. Halledeceğiz inşallah. Bakalım. Hi. Volkan. Filming myself. How are you?
Hi, what's your name again?
Volkan, Volkan.
Kirimlioglu.
Correct. That's me. Correct. <laughs> Oh, that's my number. Nobody heard that. Yep, that's mine. Yep. Bilgilerimi kontrol ediyor şimdi. Benim kontrol ediyor. Film çekiyorsun dedi işte. Video mu çekiyorsun, ne yapıyorsun dedi ya. Ne ayaksın sen dedi ya. Yok öyle demedi de. Bütün bilgileri kontrol etti.
No, no, no worries. Don't worry.
And you can go right over there.
Okay, thank you so much. Şimdi hemen geçebilirsin dedi. Hello. Volkan.
All right, I'm just gonna make sure you confirm the last name.
That's correct. Well, let me see again. Correct. Yeah.
You're gonna pull that plastic piece out.
Okay. Right here? Okay.
Lower your mask, keep your mouth covered.
<laughs> Çok kötü bir duygu ya. <laughs> Gözüm yaşardı.
Pull your mask up.
Okay.
Drop it in here.
Sure.
And have you tested here before?
Yeah. Sorry.
Do you have an account with Mako?
What is it?
A Mako account?
Yes, I do.
All right, we'll email you when it's ready.
Got it. Thank you so much. Have a good one, all right? Bu kadar arkadaşlar. Ne kadar sürdü bilmiyorum ama gözlerim yaşardı ya. <laughs> Ah. Vallahi çok uzun sürmedi ama <laughs> işkence gibi o. Ya burnunun içine bir şey girmesi çok rahatsız ediyor insanı ya. Ya böyle rahatsız edici bir şeyi yapmak istemiyorsun yani. Neyse hadi biraz konuşalım. <laughs> İğrenç bir duygu ya. Bu kadar. Şimdi bana dedi ki daha önce burada üyeliğin var mıydı dedi. Buraya kaydın var mıydı? Ben de var dedim. He, ne ayaksın sen? Bana mı yazıyorsun dedim. <laughs> Yok öyle bir şey demedim. O da dedi ki he sana yazıyorum ne olacak dedi. Ondan sonra e-mailin varsa e-mailinden yollayacağız sana dedi. Hesabın varsa ben de tamam dedim, o kadar. Yani şimdi hallettik. Evet arkadaşlar, bugün Dünya Kanser Günü. Unutmayın ki erken teşhis hayat kurtarıyor. Yani benim gibi siz de arsızsanız, <laughs> annem öyle diyor da, eğer şeye gitmiyorsanız mesela doktora moktora gitmiyorsanız her şeyde o zaman sıkıntı olur. Allah muhafaza. Ama erken giderseniz ve Allah korusun bir arkadaşım var Murat. Onun gibi her <laughs> dişin ağrıda, başın ağrıdığında, işte kirpiğin ağrıdığında doktora gidersen Allah muhafaza tabii başına bir şey gelmez. Yani onun başına bir şey gelmiyor, maşallahı var. Rabbim hayırlı uzun ömür versin kardeşime. Şimdi bugün Dünya Kanser Günü işte. Ona göre Rabbim herkesi muhafaza etsin bu konuda. Ben de ailemden birçok kişiyi kaybettim kanserden. Ama Allah muhafaza etsin hepimizi. Şimdi Biden 1.9 milyar dolarlık yardım paketi, koronavirüs yardım paketini onaylayacak işte şeyi sunmuştu biliyorsunuz meclise. Büyük çoklukta oy oranı elde edilmiş şu anda. Yani geçti. Yakında paramızı alacağız Allah nasip ederse. Ama öte yandan bir de kötü haber geldi. Burada işte bizim bir tane Sağlık Bakanımız var burada sağ olsun. O da şey diyor.
Bu İngiltere'de mutasyona uğrayıp görülen ve dünyanın belli yerlerinde görülen bu hastalık, yani mutasyona uğramış olan bu virüs Amerika'da Mart ayında baskın hale gelecek diye bir açıklamada bulundu. Gelebilir diye bir açıklamada bulundu. Tabii bu hepimizi tedirgin etti, etmedi değil. Allah muhafaza, bakalım nasıl olacak. İnşallah büyük sıkıntılara sebep olmaz. Hepimiz böyle korunmaya çalışıyoruz, dışarı çıkmıyoruz. Geçtiğimiz günlerde kar yağdı burada malum, bir de onu gördünüz. Ama Florida'ya gidiyorsun bir de öte yandan. Florida'da kimse kimsenin umurunda değil abi. Kimsede maske yok, kimsenin ağzında bir şey yok. Öyle insanlar böyle kafasına göre takılıyor. İşte sokaklarda, marketlerde, restoranlarda falan çok rahatlıkla dolaşıyorlar saçma sapan. Ama buradaki restoranlarda içerideki dining diyorlar, işte içerideki yemek yeme oranı çok düşüktü. Ama bunu biraz arttırdılar bu ara. Ne yaptılar? %35 oranına yükselttiler. Aman ne güzel. Yani 10 tane masan varsa 3,5 tanesi falan dolu olacak masanın. Bir de her masaya oturtamıyorsun falan filan. Enteresan yani. İyi, hepsi bu. Söyleyeceklerim bu kadar dostum. Tamam mı? Evet arkadaşlar, test sonuçlarım gelmiş. Diyeceksiniz ki oha ne çabuk. Ama öyle. Tamam, devamlılık olsun diye üstümü başımı aynı giyindim dünküyle ama test sonuçlarım gelmiş. Karın yoğunluğunu göstermek istiyorum size önce. Olaya bakar mısın? Nasıl? <laughs> Yani şöyle önünde durayım. Şey diyebilirsiniz. Baba bana karı yolla. Karı bulamazsan yarı yolla. Al. Karın yüksekliğine bak. <laughs> Ya böyle bir kar yağdı buraya geçtiğimiz günlerde. Görüyor musun? Ya da şey diyebilirsiniz, yani başka bir şarkı daha var. Karı buldum kaydım, <laughs> kaymaz olaydım. <laughs> Böyle. Böyle bir kar var arkadaşlar burada. Ve yüksekliği dağ tepe toprak gibi. Yani düşünsene şunun yüksekliğine bak ya. Dehşet bir şey. Bu kadar yüksek bir kar. Tamam, kirli gibi gözüküyor ama yüksek yani. Bu arada test sonucum gelmiş dediğim gibi. Dün sabah 10'u 20 geçeydi benim randevum. Mail atmışlar, e-mail yollamışlar, demişler ki kardeş demişler selamun aleyküm. Ve aleyküm selam <laughs> yavru. Velhasılı kelam demişler ki işte tamam kardeşim sen negatifsin. Yay! Tamam, süper yani. Arkadaşlar negatif çıktık. Tebrik ediyorum kendimi. Ama hepinize dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Devam edin lütfen. Tedbiri elden bırakmayın arkadaşlar. Bütün o tedbirler bizim için. Aman Allah muhafaza. Sonra yakalandıktan sonra pişman olmanın bir faydası yok. Yani kurtulmak için uğraşacaksın ondan sonra. Aman dikkat edin lütfen.
Geçmek üzere mutasyona uğruyor biliyorsunuz. Mutasyona uğraması belki iyi sonuçlanacak, belki virüsü tamamen bitirecek. Belki de daha kötü olacak mutasyondan dolayı ama ne olur ne olmaz. Bir sonraki videomda görüşürüz. Teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz eğer aşağıya da deyin ki biz izledik yavrum deyin. <laughs> Ya da şey deyin yani biz buraya kadar izledik veya ne deyin ne bileyim bir şey deyin işte sonuna kadar izleyenler ki ben kimlerin izlediğini göreyim yorumlarda. Teşekkür ediyorum. Canlı yayınlara bu arada katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bu canlı yayınlarda ciddi etkileşim oluyor. Süper etkileşim oluyor hem de. Şarkılar, türküler falan ve insanların kafasına takıldığı sorular, takılan soruları falan cevaplamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda kanala abone olmanın yanında bir de ne oluyorsun? Join neydi? Katılım. Ha, katıl butonumuz açıldı. Onu unuttum daha, düşünsene. Yeni açıldı. Kanala katıl butonuyla farklı farklı özelliklere sahip olabiliyorsunuz. Aylık abonelik oluyor bu. Çok böyle ufak rakamlarla bir 5 lirayla falan abone olabiliyorsunuz ya da çok büyük rakamlarla 700-800 liralık aylık abonelikler var. Tabii ki hepsinin farklı ayrıcalıkları var. Bunlara da bakabilirsiniz. Eğer kanala abone olursanız ve katıl butonunu da aktif ederseniz benim kanalımı yukarılara taşımış olacaksınız. Bu benim için inanılmaz keyifli bir durum. Çünkü bir şeyler yaptığımı hissediyorum ve insanların teveccühünü görünce bu bana daha fazla enerji veriyor arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada o neydi? Bir tane şey var ya. Neydi o uygulamaya? Neydi? Clubhouse. <laughs> Oha, her şeyi unutuyorum bugün. Orada da benim ismim Volkan Kirimlioglu diye aratabilirsiniz ya da @Kirimlioglu yani soy ismim. Öyle bulabilirsiniz. Böyle saçma sapan muhabbetler ediyoruz orada. Ama daha çok Instagram ve YouTube üzerinden canlı yayınlarıma katılabilirsiniz. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın tekrar. Hoşçakalın be. Bay bay. Sormak istediğiniz sorular olursa lütfen bu videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kanalımıza da lütfen abone olmanız çok önemli. Olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir sonraki videoda.